Dün arkadaşlar ne yapmıştık en son? Oradan bir başlayalım. Ondan sonra bugünkü konularımıza gireriz. Dün nerede neler yapmıştık?
En son resim upload ettik.
En son resim upload etmiştik. Ondan önce post sayfaya postback yapmayı görmüştük. Cross postback yapmayı görmüştük. Validasyonu görmüştük. Bugün arkadaşlar e, sayfaya server tarafından JavaScript e, inject etmeye bakacağız. Bazı durumlarda sayfaya JavaScript koymamız gerekebiliyor. Mesela e, kullanıcı server tarafına bir postback yapıyor, geri dönüş yapıyor. O geri dönüş sonucunda bizim sayfaya bir JavaScript inject etmemiz, sokmamız gerekebilir. Server tarafından bunu yapmamız gerekebilir. Yani direkt JavaScript'i H T M L içerisine yazmıyorsunuz. Onun yerine C Sharp kodunun içerisine yazıyorsunuz JavaScript'i ve onu sayfa bir sonraki client'a gönderilişinde, bir sonraki response'unda sayfanın içerisine inject olmasını istiyorsunuz script'inizin. Tamam. Bununla ilgili bir örnek yapalım.
Hocam bir şey diyebilir miyim? Bu hani dün resim upload ettik yani.
Tabii. Evet.
Onu mesela o sayfada gösterme şansımız var mı? Şey hani resmi mesela klasörün içine atıyor ya.
Evet.
O A S P'de yaptığımız sistemin hani belli bir yerinde gösterme şansımız var mı?
Tabii ki. O resminin yolunu vereceksin resme. Bir sonraki response'da. Ondan sonra o resmi orada gösterecek. Yani şöyle açalım o örneği. Buydu herhalde My Home Page'ti. Evet. Ne yapmıştık? Burada resmi yüklüyor dedik. Yükle dedikten sonra bizim burada server'a resmi yüklüyor. Ondan sonra şurada resmin bilgilerini gösteriyor ekranda. Save as deyip buraya save as yapıyor. Ondan sonra sen ekrana bir tane resim yükleyip resim e, kontrolü koyup diyelim ki imaj kontrolü. Tamam. Bu imaj kontrolüne de bir ad verelim. F dört'len özelliklerine diyelim ki img uploaded diyelim. Yüklenen imaj olsun. Bu yükle yaptıktan sonra şöyle diyorsun. Save as dedikten sonra burada diyorsun ki aslında burada try catch de kullanmak lazım. Exception'a karşılık. Çünkü upload etmeye çalıştığımız yerin olup olmadığını bilmiyoruz. O yüzden burada try catch de yapmak lazım aslında. Şuraya bir de try catch bloğu koyalım. Exception x diyelim. Şunu try'in içerisine alalım. Şurayı da alalım.
Tamam. Bu niye eksik oldu? Sondaki noktalı virgülü almadık mı? Şurada var. Tamam. Catch'te hatayı vereceğiz. O dursun şimdilik. Şu try'in içerisinde arkadaşlar bunu yaptıktan sonra img uploaded nokta image U R L eşittir diyeceğiz. Burada e, tilde slash uploads slash file upload bir nokta file name mi şöyle koyacağız. Bu ne olacak? Upload işleminden sonra image uploaded'ın image U R L'sine yüklediğimizin yüklediğimiz imajı verecek. Bu haliyle bir çalıştıralım. Browse diyelim. Bir imaj bulalım. Ee, şurada. Mesela şu. Open diyelim. Yükle. Gelmedi. Bir şey yapalım bakalım. Debug edelim bakalım niye gelmemiş. Şuraya bir breakpoint koyalım. Tekrar yüklediğim. Yükle.